Herkese selamlar. Azerbaycan'dan herkese kucak dolusu selamlıyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün farklı bir konsepte giriş yaptık. <laughs> Evet, bu sefer direksiyonun başındayım. Fahri yine her zamanki gibi kameranın arkasında. Nereye gidiyoruz bugün? Ne yapıyoruz? Gence'den çıktık, Bakü'ye geldik. Ya Fahri dedi ki bir programımız vardı zaten. Biz Masallı, Lenkeran, Astara yapacaktık. Oradan tekrar Bakü'ye geri dönecektik. Böyle bir programımız vardı. Fahri bize dedi ki ya kardeşim gel gidelim ama arabayla gidelim dedi. Ben güzel bir araba ayarlamışım. Gel arabayla gidelim, bir yolumuza bakalım dedi. Öncelikle ilk rotamız Bakü'den Masallı'ya. Masallı'dan da Lenkeran tarafına doğru geçeceğiz. Lenkeran'dan Astara'ya. Tabi oralara doğru giderken aslında bizim o bölgeye gitmemizin birkaç bazı sebepleri var. Onlarla ilgili şunları net bir şekilde söyleyebilirim. Öncelikle Güney Zona dedikleri, yani Güney Azerbaycan bölgesine doğru iniyoruz. Cenup Azerbaycan'a. Lenkeran, Astara, Masallı, bu bölgeler Talış halkının yaşadığı bölge. Önceki videolarımda Gebele, Şeki taraflarına gittiğimiz zaman Gebele'de Lezgilerin bulunduğu bölge Laza köyüne gitmiştik. Lezgilerle tanışmıştık. Şimdi de gittiğimiz bölge aslında Azerbaycan'ın Talışların yaşadığı, daha çok Talışların olduğu bir bölge. Lenkeran, Masallı, Astara bu burası. Astara'da İran'ın sınırında bir olan bir yer. İran sınırında. Neler meşhur orada, neler yapılıyor? Talışların kendi has dilleri var. Talış dilini konuşuyorlar. Kendi kültürleri var tabii ki de. Ve özellikle Lenkeran bölgesinde levengi dedikleri bir yemek var. Levengi. Bu hem tavukla yapılıyor hem balıkla yapılıyor. İçi dolduruluyor. Artık bir sürü şey söylediler. Gidip tadına bakacağız. Lezzetine bakacağız. Sizlerle de paylaşacağım. Ayrıca Lenkeran'da bir de hani bizim Rize'de olan, Ordu'da olan meşhur bir içeceğimiz, milli içeceğimiz var ya, çay. İşte Azerbaycan'ın meşhur çayı da Lenkeran bölgesinden çıkıyor. Çayı çok meşhur. Lenkeran çayı. Gidip onun da tadına bakacağız, yerinde göreceğiz. Uzun böyle bir pilav. Türkiye'de İran pilavı diye daha çok biliniyor. Pilavdan kastım pirinç yani. Anlatabildim mi? Yoksa pilav yetiştirilmiyor da pirinç yetiştiriliyor. <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Yolculuğumuz başlasın. Davay. Getdik.
Masallı'dan sonra yolumuz nereye gidiyor Fahri?
Masallıdan sonra keçirik Lenkeran, Astara, Lerik
Diye böyle gideceğiz.
Bəli.
Hatta bazı köylere de uğrayacağız.
İnşallah.
Yani ben şeyi çok merak ediyordum. Gebele'ye gittiğimizde zaten. Yani Lezgilerin yaşadığı o köyleri, kültürü, konuşma dillerini gerçekten çok merak ediyordum. Daha önceden hepinize çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'daki takipçilerimiz, Azerbaycan'dan bizi izleyenler, özellikle Talışlar bunu sürekli söylüyorlardı. Abi işte güneye de gel, Lenkeran'a da gel, Levengimizi ye, buraları da göster dediler. Biz de kalktık geliyoruz işte. Lenkeran zonasına, Lenkeran bölgesine geliyoruz. Çok da merak ediyorum. Yeni bir dil, Talış, yeni bir halk.
Onların dili daha çox Farsçaya yaxındır.
Farsça mı yani?
Bəli. Fars ləhcəsi, Fars konuşması daha yəni ağız <laughs> deyə də bilmədim. Yəni ləhcə etibarilə, dil etibarilə Farsçaya daha yaxındır.
İnşallah son değil ama sona doğru yaklaşıyor Fahri'yle videolarımız. Bir dönem artık birlikte video çekemeyeceğiz. Çünkü ben başka ülkelere geçeceğim. Fahri burada, işleri var. Burada kalması gerekiyor. Belki başka bir ülkede özel böyle bir konsept yapabiliriz. Tabii ki de bunu yorumlara bekliyorum. Gerçekten şu yorumlara atar mısınız ya? Fahri ile videolara devam etmeli miyim? Etmemeli miyim? <laughs> Ne diyorsun Fahri? Anket yapalım mı?
Ya, yapak.
He?
Amma məncə yəni izləyicilərimizdən pozitiv bir cavab alaram yəqin ki, eləmi?
<laughs> Öyle mi? Başa düşürsen, beni anlayabilirsen Fahri.
Məsələn, çox gözəl başa düşürəm.
Bana güzel bu. Bence ben hiç başa düşebilirsen. Ben sana diyeyim.
Bəzən başa düşə bilmirəm.
Ya yolda yürürken şarkı söyleyip kendi tükmüne boğulan Fahri dedim artık ya. Yeter besti daha. <laughs> Ne diyorsun bu konu hakkında Fahri? Beni anlayamadın. Bazen böyle katıksızlar yaptığın hakkında doğru kabul ediyorsun artık değil mi?
Yəni bəzən insan o doğal səmimi hava olur. O insanın içində bir nə bilim uşaq mı yatır deyim, yoxsa o yəni siz özünüzü nə qədər sıxsaz da içinizdə həmişə bir uşaq o mütləq üzə çıxır. Hər halda mən bu boşluğuma denk gəlib Fatih də onu fürsət bilib, Fatihin o şeydə adətidir yəni.
Evet.
Fürsət bilib, hə vurur məni, gömür məni.
<laughs> Yok kardeşim. Bir an boşluğuna gelmedi. Sen de her an öyle olduğu için.
Hə, biraz məndə <laughs>
Öyle bir boşluk yok yani. Diye katılmıyorum yani. Bilmiyorum.
İsti oldu ya, biraz yağış aldı. İstidir.
Evet, biz çıktığımızda hava yağmurluydu. Şu an gayet güzel. Herhalde kaç derece gösteriyor? Arabanın şeyine bakayım. 22 derece şu anda.
22 dərəcə, hə.
Masallı'ya geldik. Yeşillik başladı. Masallı, Lenkeran, Astara diye yol devam ediyor. Yaklaşık bir 5 dakikalık yolumuz kaldı Masallı'nın merkezine. Harika bir manzara başladı. İnanılmaz güzel manzara var. Yol boyunca böyle manzaralar yoktu. Daha gerçekten yeni başlıyor. Ağaçlar, yeşillik. Biraz sonra dönüş yapacağız. Bakar mısınız ya? Ne güzel doğa güzelliği başladı. Sağ tarafımız kapalı, bulutlu. Sol tarafımız açık, güneşli. Yol kenarlarında burada seralar çok fazla gördüm. Çok fazla sera var. Genel itibariyle yeni yapıldığı için bu yol çok güzel. İki şeritli bir yoldan geldik. Masallı yazısını gördünüz. Masallı'dan şimdi içeri doğru giriyoruz biraz sonra. Merak ediyorum, heyecanlıyım. Yeşillikler bizi karşıladı. Doğa güzelliği, ağaçların arasından geçiyoruz Masallı'ya doğru. Burada farklı güzel evler de var ama.
Şirin.
Şirin, tatlı.
Evet, abimiz at sürür.
At değil lan. <laughs> Lan var ya. Ya traktör süren adama at sürüyor.
Ya görmedik ki.
Ya Allah, adam at sürüyor dedi ya. Aa, karşı tarafımız daha çok güzel ya.
Çok güzel manzara.
Harika bir manzarası var. Bak bak, karşıda inek geçiyor. İstisu vannaları diyor. Bura bir tesis. Ne dedi? 5 manat.
5 manat. Ha,
5 manat dedi vannalara girmek.
Normal.
Havuz da 5 manat diyor. Ben bayağı tesisin içine getirdi bizi. Her yerde mi böyle bilmiyorum. Selamünaleyküm.
Tamam.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aşağı doğru bayağı güzel tesis, ev falan da var ha burada. Restoran. Ha, ben sana söyleyeyim buranın olayını. Nasıl biliyor musun? Bakın. Ben anladım. Alanya'ya gidenler bilir. Dim çayı var. Dim çayına çıkarken de her yerde tesisler var. Direkt dim çayına giremiyorsun öyle. Girebilirsin de nasıl biliyor musun? Hep tesis yapmışlar.
He.
Orada restoranı var. Dim çayına giriyorsun. Havuzu falan var. Aquası var.
Aha.
Orada yemek yiyorsun. Tamam mı? Yemek yediğin zaman orası ücretsiz sana. İstediğin gibi kullan. Ye, iç, çaya gir. Havuzu ayrı ve daha ucuz oluyor orada yemek yediğin için.
Anladım.
Burası da onun gibi. Tam onu anladım yani. Restoran var içeride, konaklama yerleri var burada, otelde yapmışlar. Böyle bir tesis. Bakalım işte sular nasıl? Açıkta mı dışarıda mı şimdi göreceğiz. Gel.
Bak şunun içinde odalar var.
Hə.
Oradan sonrası mı geçiliyor yoksa nasıl oluyor bilmiyorum. Aa Fahri gördüm bak bak.
Bax məsələn biri budur, bax şey çıxır.
Ha.
Tüstü çıxır, göstər bura.
Ha gel gel. Yavaş ne yapıyorsun?
Allah! Yenə biz həyəcanlandıq.
Katıksız Fahri yine. Kardeşim dikkat et bak çok sıcak, yanaşma.
Öyle mi?
İşte su gördüğünüz gibi kaplıca. Sular buradan geliyor. Akıyor içeriye. Tabi bu sadece görsel. İçeride şey var, açık var. Bak bakayım <laughs> çok mu sıcak? He?
Evet, elə də.
<laughs> Ele böyle de. İçeride kabinler var bak. Bak gördün mü? Şunların içinde kabinler var.
Hə, ora axır o.
Bunun içine giriyorsun sen. İsti su dedikleri bu.
Aha.
Ben asıl açık bir alan arıyorum böyle suyun aktığı bir yer. Abiye bir soralım mı?
Buranın da bir var. Buranın isə bir şey havuz var.
Ne yapmışlar?
Bu yerdən çıxır böyük ehtimal. Hə, bax, bax qaynayır. Bu yerdən çıxır.
Ha, bu kaynağı. Kaynaklardan bir tanesi. Asal isti su lağı. Nasıl?
İki bir elini vur bax.
Evet. Oo. Bu 30 derece net var bence biliyor musun?
Hə, 30 var.
20-30 derece var. Bence daha aşağıdakiler daha sıcak bence.
60 deyə eşitmişəm mən. Sadəcə oxumuşam.
60 20 60'a insan bedeni dayanır mı?
Girə bilməz məncə də.
Belki de girer bilmiyorum.
Abartıblar yəqin.
Bakalım soralım. Kükürt kokusu geliyor.
Hə, yumurta.
Ha, yumurta. <laughs> Bozulmuş yumurta. Burada her biri ayrı ayrı aile odaları gibi bir şey herhalde. Bu kapanıyor. Hususi olarak, özel olarak buraya gelmek isterseniz diye böyle yapılmış. Ha. Girebilir miyim abi ayakkabıyla? Şuraya kadar şöyle. Evet. Böyle bir yer. Bu kapalı alanlar. Biz asıl abi şeyi merak ediyoruz.
O böyük olan çıxır.
Açık alanları.
Ha, açın, aşağı.
Aha, açık alanları. Ha şuradan da. Aha. Fahri gel gel bak bak. Buradan akıyor bak. Su buradan geliyor.
Oha.
Ya. Şimdi abi bizi başka birisine yönlendirdi.
Maşın çox şeydir belə.
Onunla birlikte açık alan tarafa gidiyoruz.
Nədir?
Orada asıl bizim istediğimiz yer orasıydı. Ona bir bakalım. Burada her yerde var mı böyle her tesisin kendi havuzu mu var böyle kaplıcası mı var, iste suyu mu var?
Yox, buranın da bir dənə üstündür.
Tek buradan var iste su.
Burada bir daha var birleşir. Bir açıqda var, bir qapalı var.
Ha, o taraf. Kapalı da var.
Böyle bir kapalı havuz var.
Böyle. Onu da göstereyim. Burada da ne? Havuz şeklinde bu şekilde böyle bir yer var. Şimdi biz açık olan tarafa gidiyoruz şu anda. Merdivenlerden indik.
Ha, gördüm. Sağ tarafımızda.
Bunlar çıxardım.
Çalışma var ama ya.
Yo, isti su var da sıcak var.
Fəaliyyətdə deyil o.
Ha, fəaliyyətdə var, var, gelir.
Yoxsa? Hə.
Evet, hemen buranın altında şöyle bir yer. Ama manzarası da güzelmiş. Şu an biraz kötü bir zamana denk geldik. Çalışma var şu an. Görüyorsunuz. İçeride çalışma var. Biraz da ortamı tam bulamadık ama kaplıcalar, sıcak su var. Gördüğünüz gibi açık alan. Fahri sanki tam sezon ya da dönem gelmemiş gibi temizlik yapıyorlar herhalde.
Ola bilər, ola bilər. Amma yenə də fəaliyyətdə biz yeni gəlirlər.
Bak şurası temiz. Orayı temizlemişler. Herhalde daha yeni yeni temizliyorlar. Biz tam sezonla gelememişiz. Şimdi sordum. Şu 40 derece dedi. Şu küçük olan biraz da bu 35 derece, şu da 30 derece oluyor dedi. Bu şu an daha yeni temizleme dönemine gelmiş. Yeni toparlıyorlar. Sadece şu anda şuna girebiliyormuşuz. Şu diğerleri şu temizleniyor zaten. Boşaltılmış, o da boşaltılacakmış. Şu an sadece temiz olan bu. Elimizi bir sokalım. Bakalım. Oo. Çok iyi. Yani şu anda tam girilesi değil gibi ya. Geldik, gösteriyoruz. Biz giremedik ama siz gelin girin. Girmiş kadar olduk diyelim. Oh. Şifa olsun. Kaplıca temiz suyu. Bekle dur, ben yüzümü de vurayım da.
İçə bilirik onu.
Yok kardeşim, bu içilmez.
Hə.
Sıcak su kardeşim.
Mən içəcəkdim bayağı ağzıma aparacağam.
Yok yok yok, sakın ha. İçme.
Mədəmi falan yandırar hə.
Nereden yanar oğlum? Hasta olursun lan. Kükürt su içilir mi oğlum?
Pisdir.
Şimdi ikinci bir yere geldik. Aa Fahri, sanki burası daha güzel.
Bura təmizdir.
Evet.
Və giriləcək kıvamdadır.
Ne diyorsun?
İstidir suyu da.
Su isti mi? Şurası çok sıcak herhalde Fahri. Aa.
Bu necə?
Oo, burası sıcak.
Bu daha sıcaqdır, hə? Ehtiyatlı ol.
Fahri buraya girelim.
Girək. Bu ən sıcağı bəlkə budur.
Aşağıda olan yer temizleniyordu. Bizi yukarıya yönlendirdiler. Buraya girebilirsiniz dediler, havuz kısmına. Burası da sıcak. Çok güzel. Burası da bayağı manzarası temiz, hoş. Şu an biz buraya gireceğiz. Öyle manzaranın içerisindeyiz. Aşağıda çay akıyor.
Amma çay çirklidir. Niyə?
Kirli.
Hə.
Yani şu anda buraya gireceğiz biraz sonra. Hadi bakalım. Tam nehrin yanındayız. Nehir akıyor aşağıdan. Kaplıcalar, sıcak su, açık alandayız. Burası belki de 50 derece var. Of, çok sıcak. Oh. Gerçekten çok sıcakmış ha Fahri.
Hı. Əminsən girməyə?
Eminim eminim.
Çox qaynardır, hə.
Oo.
En azından şöyle bir ayaklarımızı
Məncə ayaqlarını qoy bir avuşdur bədənini.
Of. Oh. Burası serin.
Hə, burası sərin.
Burada sıcak. Şu taraf daha sıcak tabii. Orası çok sıcaktı ama. O bölüm var ya.
Dərin deyil oralar.
Yok, çok derin değil, gelebilirsin.
Mən kamera görə narahatam. <laughs>
Masallı'ya geldiğiniz zaman bu isti suya kesinlikle gelin. Büyük ihtimalle 15 derece var. Soğuk. Dışarısı soğuk. Değil mi? Üşütüyor yani.
Hə.
Yani yaz değil, Mayıs'tayız. Ama su sıcak. Buharlar gözüküyor mu? Orası inanılmaz sıcak. Fahri bir şey söyleyeyim mi? Gittikçe daha da çok ısınıyor. Arka taraf. Ne diyorsun Fahri? <laughs> Sözüm bitti ya.
Sözüm bitti ya.
Su sıcak. Hava çok güzel. Kuşların sesi geliyor. Etrafın yeşillik. Bu arada giriş ücretlerini tekrardan söyleyeyim. Yaklaşık 2,5 dolar civarında bir giriş ücreti var buranın. Otoparkla birlikte 3 dolar kişi başı, öyle diyelim. Arabayla geldiğiniz zaman otoparkla birlikte kişi başı 3 dolara denk geliyor. Bence gayet uygun. Bence çok ucuz yani. Buraya 2,5-3 dolara gelip rahatlıkla kaplıcaların tadını çıkartabilirsiniz.
Oh, şey düştü.
Ne düştü?
Lan. Oh, şey düştü. Dur.
Ah!
Bileziğim düştü.
Aha.
Dur. Sen almıştın özde. Nerede o?
Aha gördüm.
Gördün mü?
Ne buldum ben de. Ah! Ne oldu?
Oğlum boğuldu beni ya.
He? Savaşı?
Fahri var mısın yarış yapmaya?
Mən professional üzgüçüyəm ha.
Profesyonel yüzücüsün.
Bəli.
Ha, var mısın oradan oraya?
Yəni məncə başdan uzun şey kaybettiğini kabullen.
Haydi.
2
2, 3. Vaa, ben kazandım. Ne oldu? Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu?
Gelir mi bir daha?
Yok, gitti. Kayıtları geçti kardeşim.
Ha, mən özüm elə elədim ki.
Tabi tabi. Artık bütün dedesini falan. Bu gidiyordu bana hava atıyordu. Çok iyi yüzücü. Seni yenerim, seni geçerim. Öyle böyle gördük. Burada da yenildim bana.
Qardaş.
Güreşte yenildi. Yüzmede yenildi.
Ya güləşdə sübutum var. Mən yenilməmişəm deyə.
Buradan gidiyoruz Lenkeran'a. 2, 3. Bayağı tarihi yer gibi de duruyor. Ha, Fahri geldi. Ne oldu? Ya burada duşlar falan da var. Şu şekilde tabaklarda geliyor. Meyve var. Normal kahvaltılık peynir çeşitleri var. Salatası var, ezmesi var. İçerisi de mutfak. Bakın burada mutfakta pişiyor. Böyle içeriye doğru geçiyoruz.
Mən oxuduğum mahnıdır.
Sen okudun mu hanımı? Harbi bayağı güzelmiş burası ha. Tek tek odalar mı var yoksa?
Hə, elə də. Hə.
Biz nereye geçeceğiz? Ayarladık mı?
Səni axtardığım qədər,
Ayda canlı performans.
sənə vurulduğum qədər heç vaxt aşiq olmadım.
Lenkeran'a geldiğiniz zaman bence buraya gelebilirsiniz. Ben kesinlikle öneririm. Şu anda harika yani atmosfer. Şeki'ye gittik ya. Hatırladın mı?
Hı.
Oraya benziyor ortamı.
Öyle mi?
Hı hı. Ne tarafa? Lan burada da pişiyor demek ki. Hazırlanıp burada getiriyorlar.
Bu bax, ləvəngi budur.
Hangisi?
Bu ləvəngidir.
Bu levengi mi?
Hə.
Gördünüz mü?
Bu bir tabak mı böyle? Fahri.
Bu herhalde şeydir. Nə deyirlər ona? Bir setdir herhalde.
Mix.
Hə, mix.
Mix mi? Bu ne?
Bu ləvəngidir.
Levengi mi?
Ləvənginin çox gözəl bir aroması var. Mən izah eləyəcəm onun içinə nələr qatılır.
Bu da mı levengi? Yok.
Bu başqa bir şeydir herhalde.
Bu yemek.
Bu da fərqli bir yemək.
Bunlar da farklı.
Hı.
Dana şirəli danadır öz şirəsində.
Şirəli dana.
Xoruzdur şabalıdla.
Horoz, şabalıtlı.
Şabalıd. Tamam.
Ha. Bu mal ətidir, şabalıd qovurması.
Şabalıtlı.
Dana. Dana.
Levenginiz hangisi?
Ləvəngi içəridədir.
Bu ləvəngi deyil.
Yox, yox, ləvəngi.
Yox, bu murğu turşdur.
Ha, deyil.
Ah çok bilmiş.
Yenə.
Ah.
Bir də bir ləvəngi nədir? İçi nədən ibarətdir içəri?
Ləvənginin içi istədiyimdir, soğandır, qozdur, yəni ki, qreçka orex bizim qoz.
Qoz.
Bir çeşid turşudur. Damaşın turşu.
Onu əzirsiniz.
Bəli, bəli. Maşından keçirlər, soğanı sıxırlar. Sonra qoz çəkilir, vurulur ona. Sonra ev turşusu vurulur, turşu istiota yaxşı vurulur, qarışdırılır. Sonra dadına baxılır.
Bize dediler ki Lenkeran'a geldiğin zaman levengi yemelisin mutlaka.
Bəli, ləvəngi yeməsin sizi buradan buraxmazlar.
Değil mi? Biz de levengi yemeye geldik.
Hökmən yeməlisiniz.
Teşekkür ederiz.
Buranın simvoludur, yəni ki,
Əla.
Buranın Simon.
olmalı.
Super.
Eyvallah. Tamamdır.
Əlinə sağlıq usta. Yorulmayasınız.
Çok teşekkür ettik. Elinize sağlık.
Təşəkkür edirəm.
Evet, şu anda böyle bir yere geldik. Odanın içi. Gayet güzel. Dışarıda da oturma yerleri var. Ama hava biraz serin, bir de müzik var. Biz daha sessiz bir ortam olsun dedik. Buraya geldik.
Menü qalır. Menü
Şimdi aşağıda bize tanıttılar. Siparişimizi verdik, geldik, oturduk. Bir tane buraya bir sos söyledik. Ne sosu bu? Fahri?
domates sosu herhalde.
Domates soslu bir şey dedi. Levengi yemeğini söyledim ben, tavuklu. Fahri sen hangisinden söyledin?
Mən də pilav üzərinə ləvəngi.
Pilav üzerine levengi söyledin. Ve bu bir de şunu söyledim. Bilmiyorum. Tadını şimdi bakacağız birlikte. Patlıcanın içerisinde de levengi varmış. Tabii bir baksana. Ya bu levengi olayını ben tam anlayamadım abi ya.
Ləvəngi bilirsən nədir?
Ne?
O izah elədiyi usta anladın onu?
Evet ben tam anlayamadım gerçekten.
Bax, soğan, zirinc, qoz, yəni şey, ceviz də ceviz.
Evet.
Onu sıxırlar, soğanı çəkirlər şeydən, makinadan, ət çəkən makinadan çəkirlər, sıxırlar, onu doldururlar tavuğun içinə, balığın içinə, patlıcanın içinə.
Hı hı. Evet. Bakıyoruz tadına.
İstiot, duz, şey, baharat falan da qatırlar.
Çok tuzlu.
Hı.
Değil mi?
Hı.
İçecek olarak reyhan suyu söyledik. Böyle getirdi. Bunun fiyatı 3,5 manat. Şu patlıcan, bir tane patlıcan 1,5 manat.
Biraz döktüm. Bu 1 manat mı dedi buna?
1 manat, hə.
1 manat. Benim söylediğim yemek levengi nasıl gelecek bilmiyorum. 18 manat. Bence bana biraz pahalı geldi fiyatlar.
Məncə də.
Fahri'nin söylediği de o civarlarda 17-18 manat. Fiyatlar bence çok pahalı. Bunu biliyorum. Her yemek videosu paylaştığımda bir yerde de yine Şahpilov'da da aynısını yaptınız. Çok çok pahalı dediniz. Bayağı eleştirdiniz. Katılıyorum. Bu seferki pahalı ama o Bakü'deydi. Biz Lenkeran'dayız. Bence fiyatların bu kadar olması çok anormal. Levengimizi yiyeceğiz. Acıktık ya. Bugün yüzdük, ettik. O bu şu derken acıkmadık mı Fahri ya?
Mən mədəm ağzımdadır.
Meden ağzından mı? Fahri'nin başı ağrıyor açlıktan. Ağlayacak biraz sonra garibim ya.
Mən deməsəm gəlmirsən yeməyə. Məni də ac buraxırsan.
Oh, hadi levengiler gelsin, onu da gösterelim. Aha, Fahri'ninki de geldi şimdi, Fahri'ninki. Düz levengi.
Hı.
İşte o içini yediğimiz, hani içinde olan levengi bu. Şu gördüğünüz. Bunu pilavla birlikte de yiyebilirsiniz. Bu böyle düz de yiyebilirsiniz ama çok tuzlu.
Aromalı bir şey, hə?
Oo, çok aromalı biraz.
Çox aromalı.
Düz yenmez o ya.
Hı. Mən yeyirəm.
Bir şeyle yenmesi lazım ha. Sen seviyor musun?
Məzə kimi.
Gel bakayım nasıl yiyorsun. Evet, pilav geldi. Ondan sonra levengimiz de geldi. Şimdi evet, bu normal bildiğimiz pilav. Biliyorsunuz düğü. Asıl olay burada. Bu çolpa levengi, çolpa toyuk diyorlar. Bu fare normal tavuk aslında ya. Bak levengi bunun içinde. Heh, şimdi gözüküyor evet. O gördüğünüz var ya, levengi dedikleri bu işte. Bunun içinde dolduruyorlar. Dikiyorlar, pişiriyorlar. Tadına bakıyoruz. Tadına bakma işlemi. Önce pilavdan şöyle başladık pilav. Acıkmışız. Tavuk. Bu levenginin içi.
Sonra
Şimdi levengi nerede kullanıyorlar? Olay burada. Ben yeni anladım şimdi. Tavuğun içine levengi koyuyorlar. Toyuk işte çolpa levengi oluyor.
hı.
Aşın üstüne levengi direkt koyuyorlar. Bilmem aş levengisi diyorlar.
Plov ləvəngi falan, plov üstü ləvəngi.
Pilav levengisi. Ha, değil mi? Yanlış söylemedim.
Balığa qoyurlar, balıq ləvəngi.
Balığın içine koyuyorlar. Herhangi bir balık bilmiyorum. Değişiyor yani balıktan balığa. Cinsini bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Hı.
Hangi cins balık olduğunu. Balık levengisi oluyor. Levengi bu demek. Hep diyordunuz sürekli. Lenkeran'a gel levengiye, Lenkeran'a gel levengiye diye. YouTube'dan hep görüyordum ya da Instagram'da. Bakın geldik yiyoruz.
Lezzetli duruyor. Fahri yerinde duramıyor.
Elim ayağım əsir acıqdı.
Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, çıktık. Hava artık kararıyor. Konaklayacağımız yere doğru gideceğiz biraz sonra. Gayet güzeldi. Lezzetliydi. Hiçbir sıkıntı yok. Sence Fahri?
Məncə ləzzətlidir.
Çok lezzetliydi ama Azerbaycan'a alıştık zaten. Şöyle bir olay var. Türkiye'deki gibi değil. Yani önüne mezeleri koymuyorlar. Yemek yediğin zaman işte ne bileyim ikramda bulunmuyorlar. Aksine Azerbaycan'a geldiğiniz zaman şuna alışmalısınız artık. Meze alsanız diyeyim, içecek demem de meze alsanız ya da salata söylesiniz. Herhangi bir şey yani. Her şey para. Hatta çok ilginç, burada bize ekmekten bile para aldılar mesela. Senin gibi meşhur, itibarlı bir yerde ekmeğe parasını almak Bence çok hoş bir şey değil.
Parasını ayıp bir şey.
Bir ekmeğin parasına kaldıysanız ne diyeyim yani. Hiçbir şey demiyorum. Türkiye'de itibarlı bilinen böyle restoranların ekmek alması ayıptır yani, alınsa hoş göze bakmazlar, açıkça onu söyleyeyim yani, hiç alınmaca gücenmece yok. Bugünün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Yarın daha heyecanlı, daha aksiyonlu bir gün bizi bekliyor. Görüşmek üzere.